MasterChef Erim'in hakkımı yendi. Aslında yukarıya çıkması gereken kişi Erim miydi? Erim'in hakkı yendiği için mi Eda yukarıya çıktı? Bakın ortaya çıkan o gerçek ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te 3. ceketin sahibi Eda oldu. Bazıları ne kadar hak ettiğini söyleyerek onu desteklese de bazıları bu duruma bir hayli kızgın. Neden diyecek olursanız bildiğimiz gibi Eda ceketi sadece yarım puanla aldı. Ve bu herkesin oldukça fazla sinirlerini bozdu. Çünkü Erim ilk etapta 18 puan almıştı. İkinci etapta ise Eda'dan sadece yarım puan daha düşük aldı. Eda ise ilk etapta sadece 16 puan aldı. İkinci etapta çok yüksek puan alarak ceketin sahibi oldu. Bunda ne var diyecekseniz insanların kızdığı nokta şu. Mehmet Şef herkese çok düşük puan verir. Bu hep böyledir. Somer Şef de genel olarak ortalama puan verir. Fakat bugün Mehmet Şef Eda'ya çok yüksek puan verdi. Ve Somer Şef ise şöyle bir şey söylemişti. Yemeği pişirdiğinden dolayı sana kanaat olarak yarım puan veriyorum. Bunu söylediği için bazı MasterChef severler o yarım puanı vermeseydi eğer Erim'le berabere kalacağını, Mehmet Şef'in her zamanki gibi yüksek puan değil de normal puanı verseydi eğer Eda'nın cekete giyemeyeceğini ve Erim'in 3. ceketin sahibi olacağını söylüyorlar. Arkadaşım sence Erim'in hakkı yendi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.